Öğrendik. Bakalım şimdi Serkan nerede?
Boat Show'a daha on altı gün var. Ama bakın tekneler bu saatte Boat Show'un yapılacağı alana getiriliyor. Bu çalışma kaç saat önceden başladı? Bakın size şimdi biraz geriye dönelim. Çalışmanın ne zaman başladığını gösterelim. Yat fuarına daha on yedi gün var. Yolculuk on yedi gün önceden Beylikdüzü'nden başlıyor. Biraz sonra tekne yola çıkacak, Ataköy'e gidecek. Oradan epey bir zahmetli yolculuğu daha var. Bu donanımıyla fiyatı dört milyon lira civarında. Ve dört milyon liralık yatın ilk yolculuğu bitti. Bundan sonra asıl kısım başlıyor. Ona hiç zarar vermeden buradan karaya çıkacak. Oradan yolu var. İşte dört milyonluk tekneyi bu ayaklar tutacak. Bunlardan dört tane var. Bu tekneye böyle dayanacak ve bu sayede güvenli bir şekilde ilerleyebilecek. otuz beş ton ağırlığındaki yatın denizdeki seyahati sona erdi. Bundan sonra karada ilerleyecek. Ama onun için bu vince ihtiyacı var. Vinç onu kucaklayacak, havaya kaldıracak, tırın üzerine koyacak. Ve narin misafir fuara gitmek için son aracına tıra bindiriliyor. Bakın ağır ağır geliyor, santim santim geliyor. Oturtulacak, yoldaki her türlü kasise, her türlü eğime karşı sağlam gitmesini sağlayacak şekilde buraya sabitlenecek. İşlemin bu kısmı tamam. Değerli misafir tıra yüklendi. Bundan sonra gece beklenecek. Gece İstanbullular uyurken trafik sakinleştiğinde yollar kapatılacak. Kıymetli misafir fuar alanına götürülecek. Saat gece yarısını geçti. İstanbul trafiğinin en az olduğu saatler şu anda. Bakın yukarıdaki tabelalar yatın geçişini engelleyecek boyutta. Onun için tamamen sökülecek olduğu yerden yat geçecek. Ondan sonra yeniden yerine takılacak. İstanbullular sabah geldiklerinde bundan haberdar bile olmayacaklar.
Ve bu operasyon için sahil yolu kapatıldı. Araçlar bekletiliyor. Polis ekipleri onları durdurdu ve yatlar geçtikten sonra açılacak. Onun için biraz hızlı olmak zorundalar. Ve son viraja geldi dört milyon liralık tekne. Burayı da döndükten sonra artık fuar alanına girecek. Kimsenin burnu kanamadan ince hesaplarla yapılan güzel bir proje böylece sonuçlanmış oldu. Söz şimdi A T V Ana Haber'de.